Test altmış altı soru bir. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisinin beş yüzü ve altı köşesi vardır diyor. Şimdi şuradakinin arkadaşlar ikişer karşılıklı olursa altı yüzü var. Olmaz. Ee, şuranınsa bakın karşılıklı iki burada var. altı da burada. Bunun sekiz tane yüzü var. Olmaz. Şu üçgen olanın bakın bir şu yüz, iki şurası, bir de altta üç. Bir de üçgen olan yüzeyler beş tane yüzey tuttu. Tamam. altı köşe var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı köşe var. O halde cevabımız C seçeneğidir. Şuradaysa arkadaşlar beş yüz var. Doğru. Köşe sayısı bir, iki, üç, dört, beş köşe olduğu için bu da sağlamaz. Test altmış altı soru iki. Ahmet ve Selim'in yukarıda ölçüleri verilen küp ve dikdörtgenler prizması şeklinde bloklardan istedikleri kadar vardır. Ahmet ve Selim kendi bloklarından istedikleri kadar istedikleri yüzeyi üzerine üst üste koyarak yüksekliği yüz santimetreden az olacak şekilde mümkün olan en yüksek kuleyi yapmışlardır. Buna göre Ahmet ve Selim'in kullandıkları blok sayıları farkı en az kaçtır demiş. Şimdi bir kenarı dokuz olan küpten arkadaşlar biz yüz santimetreden az elde edebileceğimiz en yüksek yapı nedir? dokuz çarpı on bir kadardır. Yani biz on bir tane üst üste koyarak doksan dokuz santimetre yüksekliğinde bir yapı oluşturabiliriz. Biz blok sayısının mümkün oldukça az olmasını istiyoruz. O yüzden arkadaşlar şu on üzerinde yani dikey olarak yerleştirdiğini düşünelim bunun da. yüzden az olması için doksan olur o halde. dokuz çarpı on doksan olur. Şimdi e, Selim dokuz tane kullandı. Ahmet ise on bir tane kullandı. Aradaki fark kaç olur? iki olur. Cevabımız C seçeneğidir. Kızım sessiz! Test altmış altı soru üç. üç adet standart zar yukarıda gösterildiği gibi yapıştırılmıştır. Şu anda bu zara bakan biri yedi tane yüzeyi görebilmekte ve on bir tane yüz-, on bir tane yüzeyi görememektedir. Buna göre görünmeyen yüzlerdeki toplam nokta sayısı kaçtır diyor. Standart zarlarda karşılıklı yüzlerdeki nokta sayılarının toplamı da yedidir demiş. Şimdi o halde biz arkadaşlar karşılıklı yüzlerdeki sayıların toplamı yedi olacak şekilde düşüneceğiz. Şuradakinin şu beşin arkasında ne var o zaman arkadaşlar? iki vardır. Şu dördün karşısında üç vardır. birin karşısında da o halde kaç vardır? altı vardır. O zaman şu zarda toplam kaç olur? on bir nokta olur görünmeyen yüzlerde. Ortadakine bakalım. altıdakinin karşısında bir vardır. Şu ikinin karşısında beş vardır. O zaman şu karşılıklı yüzlerde de ne vardır? dört ile üç vardır. Buranın toplamı ne olacak o zaman? bir, beş daha altı. dört ekleyeceğiz ve bir de kaç ekleyeceğiz? üç ekleyeceğiz buna. Ne yapar o zaman? on üç yapar arkadaşlar.
Şurada birin karşısında kaç var? altı var. üçün karşısında ne var arkadaşlar? E, dört var. O zaman şu yüzlerdekiler de ne olacak? iki ile beş olacak demektir. Bunları toplarsak iki, e, beş, şurada ne olacaktı? altı olacaktı ve üçün karşısında da dört olacaktı. Bunu toplarsak on yedi olur. Şu üçünü topladık mı da kırk bir çıkar. Cevabımız C seçeneğidir. Test altmış altı soru dört. Yukarıda üç çarpı üç çarpı üçlük birim küplerle yapılmış küpe yukarıdaki konumda bakan biri kaç tane küpü göremiyordur diyor. Şimdi arkadaşlar dediği gibi üç çarpı üç çarpı üçte yirmi yedi tane küp vardır. Toplamda yirmi yedi küp olur burada. Görünenleri hesaplayalım şimdi bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu üst sırada dokuz tane görünüyor. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tanesi gözüküyor o zaman. on dokuzu çıkarırsak arkadaşlar sekiz tanesi gözükmüyordur. Cevabımız B seçeneğidir. Test altmış altı soru beş. Yukarıda birim küplerin birleştirilmesiyle yapılmış üç çarpı üç çarpı üçlük bir küp gösterilmiştir. Buna göre dört çarpı dört çarpı dörtlük bir küp yapılabilmesi için kaç tane daha birim küpe ihtiyaç vardır diyor. Arkadaşlar dört çarpı dört çarpı dörtlük küpte dört kere dört on altı. dört kere on altı ne yapar? altmış dört tane küp vardır. üç çarpı üç çarpı üçlük küpte ise üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi olur. O zaman altmış dörtten yirmi yediyi çıkarırsak otuz yedi tane küpe de daha ihtiyacımız vardır. Cevabımız D seçeneğidir. Test altmış altı soru altı. Yukarıda verilen birim küplerle yapılmış beş parça birleştirilerek dört çarpı dört çarpı dörtlük büyük bir küp yapılmak istenirse altıncı parça aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar şu dört çarpı dördü ne yapalım? Şunun arkasına yerleştirirsek şöyle bir sıra daha oluşacaktır burada. Bakın şöyle dört çarpı dört yapmak istiyoruz çünkü. Daha sonra şu üç birimi alırsak bakın şurada üç parçalık bir yer kalıyor. Yani bunu da şuraya yerleştireceğiz demek oluyor. E, alta doğru da devam ediyor tabi bunlar. Sonra şu dörtlüyü de alıp şu dördünün üzerini kapatırsak bakın. Şu biri de şuraya koyarsak o zaman bize L şeklinde bir tane gerekir. Cevabımız C şeklindedir. Test altmış altı soru yedi. Yukarıda verilen küp bütün köşelerinden şekildeki gibi kesildiğinde yeni oluşan yapının toplam kaç yüzü olur? Şimdi mevcut yüzler zaten durur arkadaşlar. Yani e, kaç yüzlü normalde? Bir bu var, karşısı var, üstteki var, karşısı var, yan ve karşısı toplam altı yüzey zaten var.
Şu üstte bakın dört tane daha yeni çıktı. Ve dört tane de altta daha sonra yeni çıktı. Toplarsak burayı on dört tane yüzey olur arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Test altmış altı soru sekiz. dört tane küp bazı köşelerinden kesilmiştir. Kesilen köşelerin bazıları yukarıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre sadece iki yapı birbirinin aynısı ise bu yapılar aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bakın D küpünde arkadaşlar ortak iki yüzeyin köşeleri kesilmiş. Bizim hareket noktamız bu olabilir. Bu durumda bakın şurada sadece ne yapılmış? Şu üst kesilmiş. Eğer bunlar birbirinin aynısı olsaydı şu köşelerin de kesilmesi gerekirdi. Ee, bakalım şurada şu ikisi çapraz olarak aynı. Dolayısıyla aynı yüzde değiller bakın. Bununla da bir ilişki kuramayız bu anlamda. Şurada bakarsak eğer şu alt köşe kesilmiş, üst köşe kesilmiş. Şu görünmeyen alttaki köşe de kesilmiş olursa arkadaşlar A ve D birbirinin aynısı olabilir. Cevabımız D seçeneği.